Kalkıştan hemen sonra on beş bin fite ne yazık ki bir yangın alarmı geliyor. Uçuş mühendisinin gözünün önünde olan bir olay, kaptanın veya ikinci kaptanın aynı anda görebilecekleri bir yerde değil. Prosedürü baktığı zaman o kitapçıkta ne yazık ki böyle bir prosedürü bulamadım ben diyor uçuş mühendisi. Uçuş mühendisi gidiyor, içeriye bakıyor ve geri geliyor, diyor ki içeride kesif bir duman kokusu var. İnsanlar rahatsız olmaya başlamışlar diyor. Bu durumda olayın vehametini kavramadığı için kaptan da ne yazık ki Cidde'ye doğru tırmanışına da devam ediyor. Kabin ekiplerinden birkaç defa geliyorlar kokpitin içerisine. İçeride çok fazla yangın var filan. Uçuş mühendisi diyor ki yangın çıktıysa git söndür o zaman diyor. Elle tutulan yangın söndürme aletleriyle yangını söndürmeye çalışıyorlar ama tabii ki başarısız oluyorlar. Çünkü yangının kaynağına ulaşmaları mümkün değil. Kaptan diyor ki geri dönelim, acil durum ilan edelim. İster inanın ister inanmayın, hava trafikle bir Mayday görüşmesi bile yapılmıyor. Tam dört buçuk dakika alıyor kaptanın tekerlerinin değmesinden ta park yerine gidip orada uçağı durdurana kadar. Acil olarak uçağı tahliye edecek miyiz sorusu belki üç dört defa kaptana soruluyor. Buna herhangi bir cevap vermiyor kaptan. Motorlar çalışır vaziyette kalıyor. Uçağı havalandıran mekanizmalar da hala çalışıyor ve bunun sonucunda uçağın içerisine hala bir takım basınçlama veriliyor. Ne yazık ki uçaktaki acil çıkış kapıları açılmıyor. üç yüz bir kişinin hayatı pahasına alınan bir derslerden söz ediyoruz.